Herkese merhabalar. Harika bir yaz tarifiyle karşınızdayım. Özellikle patlıcan seviyorsanız mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi çok hızlıca başlamak istiyorum. Çok güzel bir yemek çünkü. Eminim sizler de çok severek tüketeceksiniz. Böyle e, ince uzun doğradım patlıcanları alacalı soyduktan sonra ve tuzlu suyun içerisine acısının çıkması için bıraktım. Onlar orada beklemedeler. Bol soğan ve bol sarımsakla yapılan bir yemek. Bir nevi e, imam bayıldı gibi ama patlıcanlarımızı kızartmayacağız. Çiğden kullanacağız. Bol zeytinyağlı, bol domatesli harika bir yemek olacak. Ama bence lezzetine lezzet katan o son dokunuş olacak. Son dokunuşta e, bir yeşillikle, çok böyle güzel fesleğenle e, bir bitiriş yapacağız üstüne bol fesleğen koyarak. E, umarım sizler de çok beğenirsiniz. Şimdi ne yapacağım bunun için? Büyük soğanlarım var. Dediğim gibi bol soğan gerekiyor. Benim burada dört tane patlıcanım var ama benim patlıcanlarım öyle çok büyük patlıcanlar değildi. Böyle bahçe patlıcanı tazecik ee, ve ince patlıcanlardı. Ee, ondan dört tane kullandım ben. Siz istediğiniz miktarda kullanabilirsiniz. Zaten porsiyonlaması, ölçüsü çok e, pratik olan bir tarif. Yani bol soğan kullanacaksınız, bol sarımsak kullanacaksınız ve patlıcanı ona göre ayarlayacağız. Şimdi bu yemeğimiz için soğanlarımızı piyazlık doğrayacağız. Ee, benim dediğim gibi burada iki tane büyük soğanım var. Bakacağım. Göz kararı yeterli gelmezse yine ilave edebilirim ama soğanlarım çok büyük olduğu için yetecek gibi duruyor. Şimdi benim soğanlarım biraz iri olduğu için içerisinde hani çok böyle büyük büyük salkım salkım dursun istemediğimden dolayı şöyle ortadan bir hamleyle soğanlarımı bölüyorum. Siz isterseniz bölmeyebilirsiniz. Ama çok büyük durmasınlar içinde. Patlıcandan daha uzun kalacaklar. O yüzden şöyle bir hamle ortadan ikiye bölüyorum. Şimdi zeytinyağlı, zeytinyağlı olur. O yüzden zeytinyağından kaçmıyoruz. Bol zeytinyağı koyuyoruz. Altını açıyoruz. Soğanlarımızı sotelemeye başlıyoruz. Bir yandan burada altı diş sarımsak var. altı diş sarımsağı böyle ne küçük ne şey doğradım. Daha fazla da kullanabilirsiniz bu arada, sarımsağı çok yakışıyor zaten. Yağı şöyle göstereyim bakın hani nasıl az olmaması gerektiğini. Şu şekilde soğanlarımızı sotelemeye başladıktan sonra birazcık rengi dönmeye başlayınca hemen sarımsaklarımızı da ekleyeceğiz. Soğan gayet yeterli miktar olarak şu anda. Şimdi bu aşamada biraz tuz ilave edeceğim.
Biraz tuz ilavesi yaptım. Yine bu aşamada biraz şeker ilavesi yapacağım. Şimdi soğanlarım hafif küçülmeye başladılar. Sarımsakları atıyorum. Dediğim gibi istediğiniz kadar sarımsak kullanabilirsiniz bu yemekte. Ben altı büyük diş doğradım buraya. Yaklaşık bir baş, şöyle iki diş eksik bir baştan öyle söyleyeyim size. İriydi çünkü dişler. Şimdi bunları güzelce bir kavuralım. Evet, şöyle hafif karamelize olana kadar soğanlarımızı ve sarımsaklarımızı kavurduktan sonra yapacağımız şey, ocağımızın altını kısacağız. Ve patlıcanlarımızı ilave edip üstüne de doğradığımız domatesleri ekleyeceğiz. Evet, suyunu süzdüm ve tekrar yıkadığım patlıcanlarımı ilave ettim. Şimdi iki tane orta boy domatesim var. Kabuklarını soyacağım, küp küp doğrayacağım ve üzerine ekleyeceğim. İlave hiç su koymayacağım. Kendi suyuyla pişecek. Kabuklarını soydum, küp küp doğradığım domatesleri ilave ediyorum. Evet, domateslerimizi de ekledik küp küp doğradığımız. Gördüğünüz gibi ilave hiç su koymadım. Kendi suyunda kısık ateşte kapatıyorum artık ağzını ve pişmeye bırakıyorum. Piştikten sonra son dokunuşumuz güzel bir fesleğen dokunuşu olacak. Evet, kendi suyunda hiç su eklemeden pişirdik. Dağılmasın diye de hiç karıştırmadan pişirdik. Ve şu an yemeğimiz nefis kokusuyla hazır. Bolca fesleğenle üzerine güzelce servis edeceğiz. Biraz soğusun. Soğuduktan sonra hemen sonra servis tabağıma alıp üzerine süsleyip e, güzelce fesleğenimle. Bu yemeğe fesleğenin ne kadar yakıştığına inanamayacaksınız. Bu arada taze fesleğen kullanıyorum tabii ki. Taze fesleğen yapraklarımı yıkadım, hazırladım. Bir yerde kurumaya bıraktım. Taze fesleğen yapraklarımla süsleyeceğim. Gerçekten ne kadar yakıştığına inanamazsınız. Fesleğen sevmiyorsanız bu şekilde de tüketebilirsiniz. Son derece lezzetli bir yaz yemeği oluyor soğuduktan sonra. Dediğim gibi ben karıştırmadan pişirdim ki dağılmasın patlıcanlar diye. Kendi domatesin suyunda son derece nefis ve lezzetli bir şekilde pişti. Soğuduktan sonra servis ederken tekrar göstereceğim. Evet, yemeğimiz soğudu. Tabağımıza aldık. Son derece lezzetli. Şimdi o güzel son dokunuşu yapıyoruz. Fesleğen yapraklarımızla şu güzel bir son dokunuş.
Evet, nefis bir e, yemek gerçekten. Tam bir yaz yemeği. Denemenizi şiddetle tavsiye ettiğim bir yemek. Yapan herkese şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın.
Hepsini yeme.